Selamünaleyküm canlar. Şöyle biz e, sanayiye geldik. Bugün sanayideyiz. Arabamız bayağı sıkıntı açıyordu e, ve bugün yine fazlasıyla sıkıntı açtı. Yolda giderken sürekli bir itekleme yapıyordu. Kendi kendine istop edip duruyordu. Dedik böyle olmayacak. Sanayiye bir getirelim. Şöyle geldik, bir de buraları sizlere göstereyim. Bayağı büyükmüş sanayide. Şöyle e, Kazımcan ve abiler de oradalar. Bayağı büyük sıkıntı varmış arkadaşlar arabada. Vallahi billahi. Hayırlısı olsun bakalım canlar. E, dün normalde arkadaşlar biz e, gezmeye gitmiştik. Vlogumda da görmüşsünüzdür zaten. E, orada ba- yolda bayağı sıkıntı yaptı bize. Hani biz böyle olacağını bilememiştik. Normal giderken sıkıntı yoktu ama gelirken fazlasıyla sıkıntı açmıştı. Söylemiş olduğum gibi sürekli yolda kaldık. Bugün de artık şöyle getirdik. Şöyle arkadaşlar burası e, A Y garajdaydı galiba, değil mi Kazımcan? A Y garajdaymışız şöyle. Şuna bak.
Biz var ya bundan iyi geldik Tunan Usta.
Aynen öyle. Oradaki abi de dedi ya zaten. Ama orada çok fazla gaz kaçırıyordu Kazımcan. Her yer gaz kokmuştu. Şimdi niye yok?
Tamam. Yine aynıydı da bir tane. Yok biraderim halledecek.
Büyük ihtimalle conta da yakmış olabilir abi.
Conta yakmasın ne olur.
Olabilir aynı.
Şöyle göstereyim sizlere de buraları. Hala da kaynamaya devam ediyor baksana. Gitti. Bismillahirrahmanirrahim.
Yazık çocuğa her an bir şey olacak diye korkuyorum.
Olmaz inşallah bir tane.
Orada çok gaz kaçırdığını gördüm ya. Şuradan duman çıkıyordu resmen.
Doldur doldur doldur.
Abinin söküğü gaz beyni mi kaldı canım ne?
Yok bir tane ya hava.
Ha.
Ne diyor ya?
Ay.
Isındı.
Isındım biraderim.
Isındı abi. İyi hava yapmış abi.
Kardeşim dün bu halde ben Ilısu'dan geldim. Ilısu'ya gittiydim.
İyi gelmişsin abi. Olur.
Çıkan dumana baksana.
Şöyle arkadaşlar e, buraya geldik şimdi de. Orada işimizi hallettiremedik. E, baya baya pahalı istediler. Yani az değil baya çok. E, sadece bir malzemesi otuz bin T L falan tutabilir abi. Başka bir sıkıntılar açarsa hani bu fiyat yükselir ama tahmini otuz kırk olur falan dedi. kırk bin T L. Dedik biz de başka bir yere bir daha gösterelim. Buradaki abi de aynı şeyleri söylüyor ama buradaki abi en azından e, tanıdığımızın ustasıymış. Hani dedik burası daha güvenilir olur. O yüzden getirdik buraya bıraktık arkadaşlar. Abi nasıl girmiş oraya tekerin araya. Getirdik buraya bıraktık işte. Rabbim hayırlısını versin inşallah. Kazımcan sen de canını hiç sıkma. Yapacak bir şey yok.
Alo, selamünaleyküm.
Şöyle eşyalarımızı topladık.
Ne yaptın canım Ege?
Ee, şimdi arkadaşlarımızı çağıracağız.
Vallahi iyi elhamdülillah. Bizi sanayiden alabilir miyim yani?
Gelsinler bizleri buradan alsınlar diye. Kaldık burada arkadaşlar. Arabamız maalesef bayağı yatarmış burada.
Alo. Sesim geliyor mu canım Ege?
Burada yatarmış bayağı araba.
Ha, bizi bir sanayiden alabilir miyim dedim sevgili. E vallahi hemen olursa daha iyi olur yani.
O yüzden hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Başımıza böyle bir şey geleceğini bilmeden çıkıp gelmiştik. Ne Kazımcan?
E bilemem ki bir tanem. Ben gazda sıkıntı var sandım, kurban oldum. Conta çıktı, sürpriz oldu.
Sürpriz oldu. Ben contanın da bu kadar pahalı olduğunu bilmiyordum ya. Bu nasıl bir pahalılık?
Bayağı pahalıymış bir tane.
Baya baya pahalıymış Kazımcan tüh. Yavaştan e, yürüyoruz arkadaşlar yola doğru. Buradan bir abimiz gelecek, bizi buradan alacak. Hayırlısıyla inşallah sağ salim evimize varalım. İnşallah hastalık bir şey sıkıntı olmaz Kazımcan. Çünkü Yiğitan hastalanır nedirse arabada yok.
Vallahi yok bir tane.
Kolay kolay çıkmaz diyor abi, baksana.
Hı.
Burada bekleyelim o zaman canlar, biz şöyle hastanelerin önünde.
Gölgeye doğru geçelim de bekleyelim bir tanem, gel hadi.
Gel aşkım. Nasıl büyük, nasıl kalabalık burası da. Tam bir kepazelik ne?
Şimdi gidelim hemen. Hı. Neyse, çok şükür yine bir tane. Canımın içi. Hı.
Arabayla geldik, arabasız kaldık Kazımcan.
İnşallah uzun sürmez hatun.
Ama zaten adam sürer diyor ya, onu göze alacağız mecburen.
Ay canımın içi. Ve şöyle yavaş yavaş yürüyelim bir tane.
Gel bakalım. Geliyor muymuş abi?
iki üç dakika oradayım diyor bir tane.
Burası da nasıl kalabalık var ya, farklı bir memleket resmen.
Büyük ihtimal şu taraftan gelir hacı. Ana yoldan basıp gelmiş.
Şuradan mı gelir aşkım? Tüh ya. Vallahi. Evet arkadaşlar biz şöyle e, sanayiden geldik evimize, çok şükür sağ salim. E, Kazımcan'a güzelce yemek yaptım. Böyle e, bugün de dedim güzel bir e, sulu patates yapayım. Suyunu biraz fazla kaçırmışım ama inşallah çeker piştikçe. Sizlere de böyle göstereyim canlar. Fikir olsun sizler için, akşam yemeği fikri. Evet canlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şöyle arkadaşlar biz yemeğimizi falan yedik. Bulaşıklarımı falan da hallettim. E, bu arada çaya misafirimiz vardı bugün. Köçer abimgil gelmişler. Allah razı olsun, geçmiş olsuna. Bu ayda gerçekten arkadaşlar bizim başımıza o kadar çok talihsiz olay geldi ki yine de her halimize şükürler olsun, hamdolsun Rabbime. Rabbim daha büyük dert, sıkıntı vermesin. Tertemiz oldu ama mutfağım. Ay, buradaki su şişelerine çarptım. <laughs> Yiğitan Bey'in mamasını da oraya hazırladık. Şöyle termosunda suyu, maması da orada. Şöyle arkadaşlar içeriği de göstereyim sizlere. Burayı da düzenledim, toparladım. Yarın gündüz Allah nasip ederse e, sözümüz sağlığa güzel bir temizlik yapacağım inşallah. Derli toplu oldu ama yine de. Yiğitan Bey de hazır uyumuşken dedim buraları güzelce toplayayım. Yoksa minnoş durdurmaz beni. Şöyle göstereyim sizlere de canlar.
Canım içi.
Sen ne ördün, ne ettin ya Kazımcan? Yoruldun mu yine?
Bu sefer psikolojik yoruldum kurban oldum. Araba biraz şoka uğrattı beni. Canım içi. Ya ben ne bileyim bir tane bir şeye yormadım ki hiç. Contaya hiç yormadım kurban oldum. Ben normal gazda sıkıntı vardır diyordum. Gazcıya vardım ya zaten ilk. Gazdan boğuluyor sağa sol falan diye. Şok oldum. Vallahi diyorum bak. Bir de hiç böyle bir şey gelmedi ya bir tanem daha önce başıma. Herhalde biraz da taktım yine uçukları. <laughs>
Dudağın uçuk olmuş esas.
Biraz taktım öyle oluyor bir tane. Olsun, can sağlığı olsun kurban oldum, ne yapalım, demek ki olacağı varmış yani.
Aynen öyle. Az bir meblağ olsa Kazımcan takılmaz da hani hiç beklemiyorduk gerçekten böyle bir şey arkadaşlar. Biz de hani öyle hesaplıyorduk. Normalde Yiğit'le ben bile gitmezdim ama hani sen dedin ya Kazımcan, gaz ayarını yeni yaptırdım, hava bakımını, filtre bakımını, yağ bakımını yeni yaptırdım. Biz de sanıyoruz ki arkadaşlar arızalı bir malzeme taktılar. Yeni tamirden çıkmıştı çünkü arabamız bir hafta falan olmuştu. Arızalı bir malzeme falan taktılar galiba. O yüzden böyle sıkıntı oluyor diye.
Maalesef e, sıkıntı başka bir yerdeymiş. Abi diyor orada yani iyi gelmişsiniz abi. Bu böyle gelmeniz bir mucize değil.
Bu arabanın yürümesi mucize diyor. Gaz beyni donmuş bir tanem. Araba suyu devir daim yapmamış canımın içi. Nasıl oldu bilmiyorum ama hararetimiz hiç yükselmedi hatunum. Bak biliyorsun arabayı susuz koymam. Gözüm sürekli hararetli olur hatunum. İlla ki dikkat ediyorum, şey yapıyorum. Yani ne araba ısındı, ne hararet yaptı, ne su eksiltti. Sadece kaynatıyor. Fokur fokur kaynatıyor. Ama belli biliyor musun? iki üç gündür böyle yapıyor ya bir tane. Allah var ya ben dağıtıları parça sıkıntılı sandım. Bu gaz ayarına gittim de gaz şeyini değiştirdim ya, gaz filtresini.
Hı hı.
Yani olabilir. Allah yapısı değil bir tane kul yapısı. Yani parça arızalı olabilir. Yani takan ustanın o an kafası dalgın olur, yanlış takabilir. Ha ben sizi o yüzden götürdüm. Yoksa vallahi imkanı yok götürmezdim böyle olacağını bilsem.
Normalde e, arkadaşlar Kazımcan <laughs> yeni tamirden çıkarttı söylemiş olduğum gibi. Diğer hafta gittiğinde de bayağı on bin T L'ye yakın para harcadıydın. Ne Kazımcan?
Harcarım bir tane. Ama o zaman şey de ek yaptırdım hatun. E, yağ bakımlarını, kışlık bakımlarını falan ya. Kışlık bakımı diyorum ya.
Sezonluk bakım, kışlık bakım işte Kazımcan neredeyse.
Heh. E, yağ bakımları, filtreleri sağ sol değişti. Kış bakımına girmedi bir tanem daha. Kış bakımı ayrı canımın içi.
Daha bir de o mu var?
Tabii.
Daha bir de sigortası var, muayenesi var, kışın hepsi.
Tabii hayatım.
<laughs>
E işte aksilik de o ya gözümün bebeği. Kötü yanı kışa doğru denk gelmez. İşte şunun muayenesini, sigortasını ayarlayamam bak. Muayenesi var bir tanem şimdi yapılacak. Sigortası da tam ocağın on beşinde.
Hepsi geldi mi üst üste geliyor arkadaşlar. Yine de
Ha, kışlık bakımı fazla sürmez bir tanem. Kışlık bakımı antifriz ekleyeceğim. Bir kışlık lastiklerini de aktıracağım ayağına. Başka bir şey yok. Şu yağ bakımı çok tutuyor. Yağ bakımına çok verdim bir tane. Ya şöyle de bir düşünüyorum bir tane conta yakmış olsa yağ bakımında o adam o yağı komple indirdi.
indirdi, baktı nasıl?
Ki o yağı ben de gördüm bir tane. Bu var ya yeni yandı biliyor musun hatunum conta? Yeni yandı bir tane. Bu önceden olan bir şey değil. Oradaki tamirci önceden olmuştur bir anda şey böyle yavaş yavaş hasar belli ederdi de alakası yok bir tane. Bir anda oldu bu. Vallahi yine şükrediyorum kurban oldum. Dün Ilısu'dan falan iyi geldik biz.
Vallahi Allah göstermesin, bir de araba patlasa veya başka bir şey olsa ne yapacaktık?
Vallahi bir tane. Ya az bir yerdir ya, öyle yakın bir yerdir ya kurban oldum o kadar yoldan geldik. Ki baksana bugün sanayiye gittim adam çekicine mi getirdin arabayı diyor. Ya bu araba diyor yürümez diyor ama gerçekten bir tane kurban oldum Allah yolda bırakmadı araba.
Tövbe tövbe.
Oraya kadar gittik orada çalışmadı araba.
Neyse.
Kapattı tamirci de.
Gerçekten öyle arkadaşlar, mucize gibi bir şeydi. Oraya sanayiye kadar gittik. Sanayide araba bir kaldı, arıza lambasını yaktı, bir daha çalışmadı. Olmadı yani. Bir de e, keşke o anı videoyu çekebilseydim Kazım'dan korkudan çekemedim de.
İşte şans ya bir tanem.
Böyle arkadaşlar arabanın adam e, ön, öndekinin adı neydi?
Kaput hayatım.
Ön kaputu bir kaldırdı, bir açtı orayı. Bir de ne görüyorum nasıl böyle e, çok garip bir şekilde ses geliyor, dumanlar yükseliyordu.
<laughs> Ben, ben de araba yanıyor sandım bir tane.
Araba yanıyor sandım ben Kazım.
Yiğit alıp çekildim ya şöyle kenara.
Canımın içi. Ben de yanıyor sandım.
Orada ama Kazımcan arkadaşlar bir otuz kırk bin T L'yi duyunca ufak çaldı. <laughs> Tövbe tövbe ya. Allah'ım inşallah.
Ufak çaplı diye bir tane bayağı bir şok oldum. Canımın içi. Çünkü ya ben bugünkü yaptıracaklarım bir şey yoktu. Bir tane bir gazına baktıracaktım. Bir de şu benzini halledecektim işte kurban olayım. Benzinde sıkıntı var. Yani en fazla tutsa hadi bir iki lira bir şey tutar diyordum ben tahminim yani. Adam otuzu tutar yani otuzu göze al kırkı da bulur dedi ya. Oradan sonra şöyle bir dakika bir sustum yani gözüne baktım konuşamadım.
Fark ettim zaten, sonra da geçip köşeye oturdun ya, düşünmeye başladım dedim. Arkadaşlar bak böyle e, hani sizlere sohbet ediyor, konuşuyor, anlatıyor ama umarım inşallah yani yanlış anlamazsınız bizi. Gerçekten bizim e, hiçbir şekilde bir kötü art niyetimiz yok. Burada kötü niyetli çok insan var Kazımcan. Hani acındırıyorsunuz, iyi ajitasyon yapıyorsunuz diye.
Yo.
Kesinlikle arkadaşlar kimseden çok şükür hiçbir beklentimiz yok. Olmadı da biz her şeyin üstesinden geldiğimiz gibi bunun da üstesinden geliriz.
Tabii bir tane.
Nece paralar harcadık ne, ne yerlere yani. Bu kırk bin T L'yi de bir şekilde buluruz, veririz, hallederiz yani. Sıkıntı olmaz, Allah büyük.
Allah büyük hayatım çok şükür. Allah'tan başka kimseden beklentimiz yok. Tamam şöyle anlatıyor da bir tane. Ya kendimizi acındırmak böyle, yani kendimizi acındırmak, dilenmek falan değil bu.
Başımıza gelen talihsiz olay anlatıyor biz.
Öyle bir şey anlamasınlar. Ya sadece bugünkü yaşadıklarımızı anlatıyor bir tane. Aslanlar gibi ayaktayız karı koca.
<laughs>
Canımın içi.
Aynen öyle. Ee, ama ikinci götürdüğümüz abi de aynısını söyledi Kazımcan. kırk bin T L yine bir göz önüne bulundur dedi.
Ya bir tane ee, parçalar çok pahalı canımın içi. Çünkü tamam bizim araba Seat da bütün parçaları Volkswagen.
Volkswagen'in arabası.
O yüzden pahalı canımın içi.
Hayırlısı olsun bakalım, ne yapacağız Kazımcan?
Vardır burada da bir hayır. Kurban oldum. Rabbim büyük.
Aynen öyle.
Sana ne diyeyim? Olsun.
Hastasın bu arada. Bugün işe de gidemedi arkadaşlar Kazımcan. Ee, sabah zaten bahsetmiştim. Yani tam olarak bu videomda bahsettiğimi hatırlamıyorum. B on iki eksikliği yüzünden. Çok unutkanlık var arkadaşlar ama sabah Kazım işe gidemedi. Çünkü e, tam buradan çıkmış, yarı yola varmadan araba yolda kalmış. E, Kazımcan geri bayağı yolda arabayı kalkmış arkadaşlar düzlük alana kadar. Oradan zor zoruna çalıştıra çabalaya aman çalışa çabalaya çalıştırmış gelmiş eve. Sabah bir kalktım, nasıl korktum ama Yiğithan o yanımda yok. Sen de işe gittin diye biliyorum. Uyuyakalmışım ben de. O da oturma odasında Kazım'la Yiğit oynuyormuş arkadaşlar.
Oynadık. <laughs> Karnını doyurdum aslan parçasını. Biraz sallandık hatunum. Biraz şeyle gezdi. Örümceğiyle. Biraz halının üstüne koydum yuvarlandık baba oğlan.
He.
Ben gitseydim kalırdım yolda bir tanem. Çarşıyı görmezdi araba.
Görmezdi. Ama Kazımcan sanayiye nasıl gittik ya?
İmkanı yok ya sabah.
Hiçbir sıkıntı olmadan nasıl gittik hayret ediyorum. Çok şükür Rabbime var ya.
Çok şükür kurban olduğum. Yolda kalmaz da mesele.
Yolda kaldık mı esas kepazelik yani, yolda kalacaksın, çekici çağıracaksın.
Ya bir tanem çekici çağıracaksın, çekici bekleyeceksin.
Arkadaşlarımız hep çalışıyor, geri kim eve getirecek bizi veya sanayiye kadar nasıl gideceksin? Hani zaten bu kadar büyük bir masraf açtı, üstüne bir de çekici masrafı, git gel masrafı bayağı zorlardı seni. Allah'tan oraya kadar gittik.
Çok şükür bir tanem. Gene oraya kadar bozulmar da. Önemli değil, kalsın da sanayide kalsın yani. Oradan sonra illa bir çözüm bulunur bir tanem.
Ama bayağı arkadaşlar galiba iki hafta kadar falan yatar sanayide. Yani bir hafta on gün rahat yatar da.
Ya bir tanem şimdi e, sanayi sistemi şöyle olur canımın içi. Mesela arabanın işi uzun ya senin arabanın. Kenara çekerler. Boş kaldıkça uğraşırlar senin arabayla. Şimdi hiçbir usta gözü böyle gelip de böyle yarım saat bir saatlik bir iş yaptıracak bir adamı geri çevirmez.
Hmm.
Senin arabanı bırakır, onun arabayı yapar. Onu gönderir. Boşta kalırsa gene senin arabaya devam eder. Hatta hatırlıyor musun? Geçen kışta kalorifer peteğini yaptırıp da sekiz on gün yattı ya araba orada. Bak o çocukların da çok müşterisi var maşallah. Yani yeni gelen müşteriyi çevirmezler bir tane. Yani çünkü oraya bizim götürdüğümüz araba zaten yatacak orada.
Aynen öyle.
İşi uzun.
Aynen.
<clears throat> Ama fazla
Sen işe yürüyüp yürüyerek gidip geleceksin. Orası sıkıntı işte. Te oraya kadar nasıl yürüyeceksin?
olsun, olsun bir tane. Biraz erken çıkacağım canımın içi ben sabah.
Servisler de gitmiyor oraya aksi gibi.
Sabah yediye on kala falan çıkarım buradan. yedi buçuk, yedi kırkta orada olurum ben. Akşam da yavaş yavaş sallanı sallanı gelirim bir tane.
Aynen öyle. Tüh ya, bayağı sıkıntı oldu.
Olsun, olsun canım. Vardır bunda da hayır. Rabbimin bildiği vardır kurban oldum. Nasip. Ne umdu ne çıktı bir tane.
Aynen öyle. Ne umduk ne çıktı cidden.
Hiç kondurmadım hiç. Vallahi diyorum ben.
Nasıl çok sıdalanmışsın ama Kazımcan.
<laughs>
Hemen dudağını uçuklamış var ya, acayip çok çabuk belli ediyorsun.
Ya bir tanem yaz olsa hastalanmam. Yaz olsa kurban oldum ama şu an bak gözümün bebeği kira zamlandı. Ondan sonra bak doğalgazlar yavaş yavaş açılacak. Belli bir kış hazırlığı yapmamız lazım. Ya o yüzden bir tanem. Bak arabaya muayene yaptıracağım. Yarın öbür gün bunları da geçeceğim. Ondan sonra sigortası gelecek. Bir de sigorta aşırı pahalandı bir tanem. Haddinden fazla pahalandı. Bak Koçer abi de içeride söyledi ya bir tanem.
Varlığı bir dert.
iki bin on beş model bir tane arabaya markası söylemeyeyim de. on yedi milyar sigorta çıkmış.
Varlığı bir dert, yokluğu da daha bir ayrı dert Kazımcan.
Yokluğu daha bir dert bir tanem.
Arkadaşlar bugün Yiğithan'ın maması bitmiş. Kazımcan da <laughs> üst komşumuzun Yusuf'un bisikletini almış. Neydi? Adına ne diyordun sen? Velespit mi diyordun?
Velespit.
Velespitini almış bisikletini. Eczaneye kadar bisikletle gidip mama almış gelmiş Yiğithan'a.
Velespit de köylü bir dil değil biliyor musun bir tanem? Haberin var mı bundan?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Kazım dedem derdi benim Velespit diye. Velespit Rusça'da bisiklet demek bir tanem.
Aman.
Ben araştırdım bunu. Kazım dedem çok derdi. Benim Velespit'i bir getir bakalım. Velespit'i bir getir.
He.
Araştırdım o da ben de böyle köylü dili sanıyordum hatun. Bizim köyün dili sanıyordum. O da Rusça'da bisiklet demekmiş.
Hı.
Nereden bulaştıysa lan bizim dilimize.
Aynen öyle, bisikletle gidip almış gelmiş, Allah razı olsun.
Ama çok zor oldu bir tane. Alışık değilim ben ya. Şu diz kapaklarım şuralar ağrıdı bisiklette.
Bir de arabanın alıştıydın her yere gidip gelmeye Kazım Bey. Ne yapacağım bir hafta on gün çok merak ediyorum.
Çok kötü olacak çok.
Hayırlısı olsun bakalım. Canımızı sıkmaya gerek yok.
Ha, ne olacak bir tane? Biz misafirliğe gidemeyecek de misafir ağırlayacak.
Esas.
Sevdiklerimiz bize gelecek. Kurban olduğum yapacak bir şey yok.
Esas. Allah razı olsun arkadaşlar. Yengemgil bugün buradaydı. Hemen Kazımcan maddi manevi hani ne türlü ihtiyacınız varsa hemen biz yardımcı olalım dediler. Allah razı olsun arkadaşlar.
Allah bin kere razı olsun bir tane.
Gerçekten iyi insanlar, gerçekten iyi ki varlar. Bunlar bizim buradaki ailemiz ya vallahi.
Allah yoklularını göstermesin kurban oldum. Bak akşam onlar geldi.
Amin amin.
Sağ olsun Hacı sanayiden almaya geldi bir tane.
Amin aşkım. Hacı abim geldi.
Allah ayaklarına taş değdirmesin hiçbirinin bir tane.
Amin amin inşallah.
Gerçekten güzel çevremiz var canımın içi.
Gerçekten aile dediğim böyle.
Vallahi.
Böyle olmalı yani.
Bak akşam aradım. Çay hazır haydi dedi. iki üç dakikalığına geleceğim diyor, beni kandırıyor.
Öyle işte. Bu arada arkadaşlar e, tripodumuz da yok. Tripodumuza elveda ettik. Arkadaşımdan getirmiştim onu. O da lazımmış. Bir de okumaya gidiyor kendisi. O yüzden e, ona verdim geri. Yarın Allah nasip ederse kendimize tripod alacağız. E, kameraman Kazımcan yaptım bugün. Dedim hani bir de e, ben gözükeyim, ben selam vereyim güzel izleyicilerime. Arkadaşlar bugün e, başımıza böyle bir şey geldi. Hiç hepsini sizlere detaylı bir şekilde anlattık. İnşallah sizlerin başına böyle bir şey gelmez. Kameranı biraz yukarı kaldır Kazımcan. <laughs> Hı?
Öyleyim mi bir tane?
O zaman canlar, buradan sizlere güzel bir kapanış yapalım. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İnşallah sıkılmadan izlersiniz. Bir de sen söyle hoşça kalın diye.
İnşallah bir tane. Cümleten hayırlı geceler.